Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim kuzenim var. Adı neydi ki? Ve arkadaşlar saçımı şey yapıp maviye boyamamı istedi. Yanımda da Tuğçe var. Şimdi bakalım onu deneyeceğiz. Bakalım beğenirsem öyle kalacağım ama beğenmezsem tekrar bu saça dönüşebilirim. Dedi ki arkadaşlar yorumlarda yazdı bana. Dedi ki Tuğçe niye ters dönüyorsun?
Tamam.
Lütfen dedi. Bak şu saça geri dön dedi. Eski saça.
Eski saçımı
Ve bak dur mavi yap dedi arkadaşlar. Şimdi hemen mavi yapacağız.
ben yapıyorum.
Bu arada açık renkte yapıyorum ben.
Ben yapıyorum abla.
Tamamdır. Evet bakıyoruz. Ya şimdi biraz güzel oldu ama fazla da beğenmedim. Şöyle bir maviye bakalım.
Ben boyuyorum.
Tamamdır. Oh güzel ha.
Güzel abi biraz.
Arkadaşlar bir de ben şu saçta bir denemek istiyorum. Bir dakika Tuğçe bir çıkarsan önümden. Bu saçta bir de bakalım aynı renge.
Ben boyayayım.
Evet arkadaşlar.
Üf.
Güzel oldu şimdi. Ne yalan söyleyeyim de. Ama yani bu saç biraz kötü. Yani ben dur.
Evet kötü de abla.
Yani sevdim bakın. Yani renk konusu olarak güzel.
Evet abla güzel abi.
Ama arkadaşlar asıl konu ben bu saçı sevmiyorum. Bıktım yani. Yani sevmediğim için de değiştiririm. Ama arkadaşlar ben tabii bundan da bıkacağım yakın zamanda. Bundan bıktıktan sonra tekrar buna geçebilirim.
Arkadaşlar gözlerimi de
O yüzden dur sus. Tekrar buna geçeceğim için de tekrar burada mavi boyayıp onun dediğini yapabilirim.
arkadaşlar
Dur sus bir. Bu arada NDKK yani pro oyuncu. Bu videoyu izliyorsan Tuğçe bir çıkar mısın?
çıktım.
Bu videoyu izliyorsan aşağıda yorumlara lütfen yaz. Yani ne yazmak istiyorsan yaz. Ama ben yakın zamanda istediğin gibi yaparım. Saçını bundan bıktığımda, bundan sıkıldığımda. Saçını senin istediğin gibi yaparım.
Abla bir şey söyleyebilir miyim?
Cinlere benzedik öyle de o ne öyle. Ne?
Burada arkadaşlar benim gözlüğüm nasıl?
Güzel güzel.
Sonunda yazın.
Arkadaşlar. Bir de şey ne diyecektim lan ben?
Dedi.
Pro oyuncunun da kanalını aşağıda açıklama linkine bırakıyorum.
Bay bay.
Çocuk kendi kanalını dur dur.
Bay bay.
Çocuk kendi kanalını kapatacak. Kapatmasına az kaldı. Eğer siz ona gidip abone olmazsanız kanalını kapatacak. Buradan NDKK'ye sesleniyorum. Lütfen kanalını kapatma. Evet.
Ama hadi ya saçını yıkayacağım. Yeme.
Allah için yıka.
Yap.
Yıka.
Suyu açtım şu an.
Tamam bitti.
Evet neyse biz gidelim. Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Lütfen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Dur burada da bitir. Dur. Bekle.
Ve bay bay.
Bay bay.